Zırvaizm kanalının hazırlayıp sunduğu Darphane Podcast serisine hoş geldin. Bu yayını zırvaizm nokta com adresine gidip görsel ve yazılı kaynaklarıyla bulabilir, video olarak izleyebilir, ardından da yorum bırakabilirsin ve yeni yayın yayınlanır yayınlanmaz haberdar olmak için mail listeme katılabilirsin.
Tirik trak tirik trak, olur mu hiç çalışmamak? Tirik trak tirik trak.
Merhaba dinleyicim, nasılsın? Bu yayını Avrupa'dan, Amerika'dan dinleyen insanlar olsa da dinleyici kitlesinin çoğunluğu Türkiye'de yaşadığı için şu an pandemi şartları altında ve tam kapanma esnasında beni dinlediğini farz ediyorum. Umuyorum bu kapanma süresini daha çok öğrenmekle, araştırmakla ve sınıf bilincini tazelemekle geçiriyorsundur. Tabii ki böyle bir özgürlüğün varsa. Bu yayında seninle özgürlüğün ne anlama gelmediğinden ve çalışarak geçinen insanlar olarak kapitalistler tarafından nasıl özgür olduğumuza inandırıldığımızdan bahsedeceğim. Gel seninle birlikte bakalım. Özgürlük nedir, ne değildir?
Chiano chiano a piere.
Yayının en başında Instagram üzerinde Solcu Düşünür ismiyle yer alan sayfanın sahibi Cihan'a teşekkür ederek başlamak istiyorum. Kendisi Zırvaizm yayınlarını, Darphane Podcast serisini dinlemiş ve hoşuna gittiği için beni bir canlı yayına davet etmişti. Yaklaşık birkaç gün önce çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Onun da sayfasını Instagram üzerinden bulup takip edebilirsin. Şimdi eminim bu yaşına kadar bir suç filmi, içerisinde polisiye olaylar geçen bir cinayet filmi izlemişsindir. Bazen bu filmlerde kolluk kuvvetleri suçluyu yakaladığı zaman ifadesini alır ve fark eder ki suçlu bütün o işlediği suçu aslında özgür iradesiyle değil de baskı, korku, tehdit veya şantaj altında işlemiştir. İşte kendisine suç işletilen bu figürü mahkeme karşısına çıkardıklarında artık yargılama başka bir boyuta geçer ve işlediği eylemlerden dolayı doğrudan o kişi suçlu bulunacakken bu sefer hukuk ve kolluk kuvvetleri azmettiriciyi, hükmettiriciyi aramaya başlar. Çünkü en başta suçlu olduğunu zannettiğimiz kişi aslında kurbanın ta kendisidir. Tam bu noktada sana iki tane kavramdan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi pozitif özgürlük, diğeri ise negatif özgürlük. Pozitif özgürlük sadece kendi iraden dahilinde elde edebildiğin özgürlükler, negatif özgürlüklerse başkasının bir zorlamasıyla, bir baskısıyla kaybettiğin veya kazandığın özgürlüklerdir. Örneğin Amerikan toplumundan bir örnek verelim. Oradaki bir bireyin silah satın alma ve silah taşıma özgürlüğü vardır. Fakat oradaki başka bir bireyin ise sokakta yürürken vurulmama, eli silahlı bir manyağın okulunu basmaması ve onu öldürmemesi gibi özgürlükleri vardır. Veya iş kurmak isteyen bir birey ol. Eğer yeteri kadar sermayen varsa iş kurma özgürlüğün vardır. Rekabet edebileceksen, piyasaya giriş maliyetlerini karşılayabileceksen bu özgürlüğünü kullanırsın ve bir iş kurarsın. Ancak şöyle bir özgürlüğün yoktur. Piyasada şartlar kötüleştiğinde kapitalist devletin o sana rakip olan şirketlerin vergilerini affetmesini engellemek gibi bir özgürlüğün yoktur.
Yoktur. Bu konuda bir söz hakkın da yoktur. Tabii ki sözde bir iş yapabilme özgürlüğün vardır. Bu pandemi ve tam kapanma süreci gösterdi ki büyük rakiplerine kıyasla market zincirlere ve onların sahipleri olan kapitalistlere kıyasla o küçük esnaf diye anılan insanların pek de bir çıkacak kanunlar ve yaptırımlar üzerinde bir söz hakkı, söz söyleme özgürlüğü yok. Şu an yaşanan tam da bu aslında. Şimdi sıradan vatandaş örneğinde, silah taşıma örneğinden bahsettik. Ardından iş kurma, iş yapabilme özgürlüğünden bahsettik. Şimdi de asıl çoğunluğun meselesi olan emekçilerin özgürlüklerine bir bakalım istiyorum. Bu hikayeyi bir kenara koyalım ve şunu soralım. Kapitalizmden önce denenmiş ekonomik modellerde ve üretim ilişkilerinde, örneğin köle efendi düzeninde veya ağa maraba düzeninde senin benim sıradan insanların, efendi ve ağa olmayanların özgür iradesi var mıydı? Örneğin köle olarak doğmuş bir insan veya köle olup alınıp satılan bir insan efendisinin kim olacağını seçebiliyor muydu? Cevap basit. Elbette hayır. Veya maraba olarak doğmuş insan ağasının kim olacağını, kime ömrünü vakfedeceğini, kimin fedaisi olacağını isteyerek özgür iradesiyle mi seçiyordu yoksa seçemiyor muydu? Cevap basit. Elbette seçemiyordu. Peki içinde bulunduğumuz düzende tırnak içinde efendilerimizin kim olacağını seçme özgürlüğümüzü düşündüren şey nedir? Örneğin şu an çalışıyor musun veya bir çalışma geçmişin var mı bilmiyorum. Ama sen ne zaman üretime katılmak istersen gideceğin tek yer var. Orası da iş gücü piyasası. Güzelce hazırlanmış bir internet sayfasını açabilirsin. Orada yer alan ilanlara bakabilirsin veya iş ve işçi bulma kurumunun sayfasını açabilir. Oradan kendine bir iş bakabilirsin. İş beğenebilirsin tırnak içinde. Diyelim ki A şirketi veya B şirketi kendine uygun bir iş ilanı buldun veya birden fazla ilan buldun. Hani tırnak içinde seçeneğin, özgürlüğün çok ya. Başvurabildiğin kadar ilana başvurdun. Farz edelim ki yeteri kadar şanslısın veya bir tanıdığın var o şirketlerden birinde. Mülakata çağrıldın. Mülakatında iyi geçti ve işine başladın. Bu esnada senin yaptığını yapan binlerce, milyonlarca kader ortağın yani yedek iş gücü ordusu kenarda duruyordu. Sen de tabii ki sonsuza kadar o şirkette çalışacak değilsin. Ya sen çalışırken şirket kapanacak, iflas edecek ya da işinden memnun olmadığın için veya daha farklı bir sektörde çalışmak için tekrar aynı piyasaya, emek piyasasına dönüp oradan kendine farklı bir iş bakacaksın. İşte tam da burada senden çok iyi düşünmeni istiyorum. Özgürlük bunun neresinde? Evet, işvereninin kim olacağını seçebiliyorsun. Fakat o seçimi hep aynı zümre içerisinden, bir sınıfın içerisinden yapıyorsun. Peki o şahane sınıfın adı ne? Kapitalistler ve çok az sayıda bu insanlar. Bu insanların sayısı az. Belki bütün nüfusu oranla sayıları yüzde on bile değil. İşte konuya bu şekliyle baktığında fark edeceksin ki aslında ortada negatif bir özgürlük var. Sen, ben, çalışmak isteyen kim varsa bu kapitalist sınıfa, onlara çalışmaya, onları daha da zengin etmeye kurban gidiyoruz. Yayının tam bu noktasında o yayının başında verdiğim kurban ve azmettirici örneğini tekrar hatırlamanı istiyorum. Aradaki bağlantıyı Kurmanı rica ediyorum. Çalışmak istediğimizde kapitalistlerden birini kendimize işveren olarak seçmeye azmettiriliyoruz. Sonrasında çalışanlar olarak neyi üreteceğimize, nasıl üreteceğimize, hangi teknolojilerle üreteceğimize, nerede üreteceğimize, ne ölçüde üreteceğimize ve ürettiğimiz şeyin meyvesiyle yani kazançla neler yapacağımıza karar verme özgürlüğümüz yok. E tabi bunu bir kapitaliste, bir liberale söylediğin zaman tutup diyorlar ki
Aman be, çok istemiyorsan gider toprak alıp ev dikersin, arazi alırsın, kendin çalar kendin oynarsın, kendin eker kendin biçersin canım. Ne işin var şirketle, ofisle, fabrikayla? Git nasıl istiyorsan öyle yaşa. Seçim özgürlüğün var.
Tabii yersen. Biz şunu biliyoruz. Üretime dahil olmak istediğimiz zaman ucuz emeğimizi satın alacak olan o kapitalistler bize kucaklarını açmakta. Acaba farklı bir model, farklı bir uygulama mümkün mü sorusunu sorduğumuzda da hemen bizi o Orta Çağ Kilisesi'nin yaptığı gibi toplumun ve üretimin dışına itmekteler. Afaroz etmekteler, sürgün etmekteler. Tabii yersen. Biz şunu da biliyoruz ki öyle hepimizin arazi alacak, toprak alacak, ev dikecek, yeteri kadar sermayeyi bulup kendimize yetecek üretimi yapmak fırsatımız yok. İşte bu da senin benim negatif özgürlüğüm. Var olduğunu zannettiğimiz ancak aslında var olmayan özgürlüğümüz. Üstelik kendine şu soruyu sor. Neden ücrada yaşamaya, inzivaya çekilmeye, birer münzevi olmaya ve sadece kendimiz için yaşamaya ihtiyacımız var ki? Bizler toplumlar olarak, insanlık olarak, uygarlık olarak daha çok medeni ve gelişmiş olma çabasıyla yaşarken beraber üretmek ve beraber kazanmak, beraber ayrı gayrı olmadan kalkınmak varken, kapitalizmin ötesine geçmek varken neden başımıza alıp gidelim ki? Açıkça söyleyeyim. Eğer kapitalizm bugüne kadar bunca negatif özgürlüğü, kısıtlamayı, mahkumiyeti sana bana dayatarak yaşayabildiyse bunun sebebi nesiller boyu kapitalizmin aslında özgürlük anlamına geldiği yalanıyla kandırılmış olmamızdır. Bize hep ne dediler?
Ay canım, serbest piyasa var, serbest rekabet var. İstediğin işvereni seçmekte özgürsün. İşini beğenmiyorsan git başka iş bul.
Yaparsın. Nasıl yaparsın? İçinde bulunduğun ülkede işsizlik denen acı bir gerçek yoksa, sömürü denen acı bir gerçek yoksa tabi celladının kim olacağına karar vermekte özgürsün. O da bir tane dahi bulabilirsin. Senden düşünmeni istiyorum. Vicdanlara sesleniyorum. Bu kapitalistler baskıyla, o negatif özgürlüğü bize dayatarak ve kapitalizm icat olunduğundan beri yaklaşık üç yüz elli senedir üretmek isteyenler için, üretimin gerçekleşebilmesi için kendilerinin yani sermayedarların tek ve yegane çare olduğunu gazetelerde, dergilerde, tartışma programlarında, filmlerde, dizilerde, okullarda, kitaplarda anlatarak bize ne vaat ettiler, ne verdiler. Bugün çocuk emeğinin, çocuk sömürüsünün ortadan kalkması, hafta sonu çalışmama özgürlüğü, haftada kırk kırk beş saat çalışabilmek, sosyal güvenlik kurumları, emeklilik planları, kamu sağlığı politikaları, iş yeri güvenliği kanunları, günde sekiz saat çalışma özgürlüğü, çalışan kesimler için, çoğunluk için aklına gelebilecek ne kadar hak ve özgürlük varsa yasal kazanım olarak elde edilmiş, bunların hiçbirini bize kapitalistler vermedi. Bu hakların, özgürlüklerin tamamı işçilerin, emekçilerin, onların hem siyasi hem sivil örgütleri tarafından kazanıldı. Mücadeleleriyle mümkün oldu. Çünkü bu insanlar, kapitalizmin ötesine geçmemizi isteyen insanlar şunun farkındaydı. İnsan hayatı denen şey şirket karlarından daha da önemli değildir. Üstelik başka bir dünya ve hep birlikte kurtuluş mümkünken. Eğer diyorsan ki başka bir dünya mümkün ve bu yayın devam etmeli, patreon nokta com'da Zırvaizm adına küçük katkılarını iletebilirsin. YouTube'da, Twitter'da ve Instagram'da arama çubuğuna Zırvaizm yazıp takip ederek de katkıda bulunabilirsin. Senden özel isteğim bu yayını en az bir kişiyle paylaşman ve onun da fikrini sormandır. Sonraki yayında görüşmek üzere.